Merhaba arkadaşlar. Bugün size Bay Yanlış dizisinin çekimlerinden ilk videoları takdim edeceğiz. Sizler de merak ediyorsanız buyurun videomuzu izleyin. Videoda gördüğümüz gibi Bay Yanlış dizisinin setinden görüntüler paylaşıldı. Bu görüntülerde Can Yaman ve Özge Gürel başrol oyuncusu olarak yer almaktadır. İlk çekimlerde Özge Gürel dizide çekildi ama Bay Yanlış çekimlere katılmadı. Twitter hesabından yüz binlerle mesajı cevaplandıran oyuncumuz bu mesajlarla mutlu oldu. Ve Bay Yanlış dizisinin iki güzel oyuncusu Özge Gürel ve Can Yaman bildiğimiz gibi Dolunay dizisinde başrol oyuncusu olarak yer almıştılar. İkinci sefer bir dizide yer alan iki güzel oyuncumuz bu diziyle tüm ülkede yayınlanacak ve güzel oyuncularımıza oyunculuklarında başarılar dileriz. Şimdilik bu kadar. Diziden en yeni haber ve videoları sizlere sunacağız. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın.